Türkiye'de en çok kitap okunan kent olan Sar- Kars'ta kitapları sevgili Karslılara armağan olarak imzalayacağım. Bugün sekiz Ekim iki bin yirmi dört Kars. Kısa bir video çekiyor. Belge çekiyor. Kısa bir video çekiyor. Huzurunuzda kendilerine teşekkür ediyorum. Burada bu olanağı bize sağladığı için unutulmaz bir gün yaşıyoruz.
Aynı zamanda <clears throat> yazarımız e, bizim Türkiye çapında da ünlü bir kalp cerrahımız Üngür Sönmez hocamızın da abisi kendisi.
Ötüken Bey.
Bunlar ücretsiz, bunlar ücretli. Hangisi ücretli? Bunlar ücretli, bunlar ücretsiz.
Fatma Hanım, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Berha. Berha.
Berhan.